Evet arkadaşlar, hepinize bugün merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynuyoruz. Bugün Adopt Me'de yeni güncellemeye bakacağız. Arkadaşlar çok güzel. Ben de Robux alacağım ama like. Bu videoya 500 like gelsin. Hayır hayır. 10.000 like gelsin. Ben size görmezseniz 400 Robux alacağım lan. Size Robux da atacağım. 4 ama 10.000 like gelmesi gerekiyor bu videoya. Herkese 50 Robux. Şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar yeni güncelleme. Çok güzel bir güncelleme. Şöyle ve house'a gidelim. Şu evi ben videosunu çekeceğim ama para biriktireceğim ilk. Şimdi eşyalarına bakalım. İlk şundan başlayak. Başlayak <laughs> ne ya? Başlayalım. Şöyle güzel bir sehpa. Koltukları yanına koyulabilir. Şöyle silelim. Sıradaki bu mama kabı. Şöyle petimi çıkarayım. Kedime. Bir tatlış bir şey yiyor işte. Böyle. Arkadaşlar bu bug'ı bilmeyenler var mı? Böyle yapınca kediniz yemek yiyor. <laughs> Olur. De. Bunları gösterdik. Ve bunu gösterelim. Bu da böyle bir duş. Buradan böyle girelim. İçi böyle <laughs> dandırıcık ama dışarıdan kalın gözüküyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi Twitter'a gideceğiz. Troll Kitty Pet'i bilmeyenler var mı? Ama Yağız Subaşı kanalına, yani benim şu anki kanalıma gidebilirsiniz. Orada 2D Kitty Pet'i gösterdim. Ama mikrofonda ses olmadığı için özür dilerim. Devam ediyoruz. Ne olur dislike atmayın ama arkadaşlar. O kadar emek veriyorum sizin için ya. Çok emek veriyorum ya. Çok. <laughs> Like atmasanız da abone olmasanız da canınız sağ olsun. Böyle güzel bir petimize oturacak yer var. <coughs> Arkadaşlar çok hastayım. Her like bana bir geçmiş olsun arkadaşlar. Her like. Böyle petimizi de koyabiliyoruz. Ben de bebek olayım istersen.
Arkadaşlar şöyle güzel bir yatak. Ve bebeğiniz ama şuradan lap diye atlayabilir. Roleplay'lerde güzel bir. Yeni gelen o eve çok güzel bunlar yakışır. Çünkü ağacın evi resmen ya, çok güzel ev. Siyah Oyun kanalında da görebilirsiniz. Siyah Oyun ve Beyaz Oyun kanalına abone olmaya gidebilirsiniz. Ve Enes Gamer diye bir kanal var. Ona da abone olursanız beni çok sevinirim. Devam edelim. Arkadaşlar bunu açmıştım. Arkadaşlar bu bir gerçek hayatta olsa alırdım ya. Verdim anneme, alırdım. <laughs> Çok güzel. Değil mi? Arkadaşlar şöyle hemen büyüyüm. Aa, pikak. Pikak. Çevirisi pikak. Arkadaşlar bu kadardı. Şimdi gidiyoruz. Alan var mı acaba bu evden? Gösterelim size. Çok istiyorum size göstermek bu evi. Ben de çok merak ediyorum içini. <coughs> Böyle hoplaya zıplaya gidelim. Gidiyorum. Oley. Ev gördüm mü galiba, hayal mi görüyorum ben? Sanırım yeni ev alan yok. Spiderman. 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 <laughs> Arkadaşlar bug'a girdi. Ne oluyor lan? <laughs> Bu kanalı izleyebilirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu ortaya gidin. Bu evin videosu her yakın zamanda gelebilir. Çünkü şurada para biriktireceğim. <laughs> Arkadaşlar peacock alın bakalım. Aa, arkadaşlar şu an görüntüm inşallah geliyordur. Şu Guardian Online'ı hiç alamadım. Arkadaşım da vardı. Hayal kuruyordum ama vermedi bana. He. Şimdi almıştım bu peti direkt. Çok o Robux. Ben de alacağım. Kısmam. Çok tatlı. <laughs> Arkadaşlar şunun tatlılığına bakın. Çok tatlı. Yoruma Hovercar yazarlarına bir tane Hovercar yazıp beni arkadaş ekleyenlere, oyunuma girenlere arkadaşlar Hovercar çekilişimiz var.
Arkadaş şans herkes beni yorum YouTube'a bu videonun altına hover katılıyorum. Hover car ve altına kullanıcı adınızı yazın. Ben sizi seçeceğim orada. Ya da onları yapmanıza gerek yok. Şöyle göstereceğim birazdan. Bir reset çekelim. Bakın arkadaşlar. Beni buradan followlarsanız ya da arkadaş atarsanız, nasıl anlatayım işte arkadaşlar. Siz bu videonun altına katılıyorum, istiyorum, kullanıcı adınızı yazın. Sonra da ben sizi arkadaş atabilirim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Bu videoda arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Server şimdi mi update denilir ya? Ne güncelleme getirdiniz söyleyin bana. Ne? Ne getirdiniz? Ocean Egg mi geldi? Bana sabır ya. Videonun sonunda o zaman şu an oyuna girmeyeyim ya daha. Girme. Evet arkadaşlar giriyor ya. Bir kapanışımı yapamadım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böyle güncelleme tarzı videolarını istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar unutmayın. İstiyorum, katılıyorum, kullanıcı adınızı yazın. Ben size oradan şanslı bir kişiyi seçeceğim. Power Car'ı kazanacak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.